Biri Rabbit, biri No Rap. Tamam mı?
Take a moment right here, feeling like it's out gear.
Niye böyle bir şey yaptın kanka?
Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear.
Daha değil, daha değil, daha değil, daha değil. Beni görmesin, daha değil.
Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun.
Daha değil. Aa, gördük.
Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Mouse basılı tutunca minor atıyor. Bu yasak değil mi de bilgilendirmesin. Kardeşim mouse basılı tutmuyorum ki ben. Görmüyor musun? Elimle basıyorum mouse'a.
Running low, keep running.
Ben kendim basıyorum.
Keep running like an outlaw.
Bak böyle keseriz.
Dangerous, but it's
X P atacak. Lan oğlum X P atma lan. X P atma oğlum.
I'm running low, like an outlaw on the run.
X P atma oğlum. X P atma. X P atma. Oo. Ananı sikeyim, adam X P attı. Allah belanı vermesin ya. Az siktir amına koyayım ya. Abi. Daha değil. Daha değil. Bana subset atman lazım. D B atman lazım bebeğim. Nasıl priestsin sen? Bak keserim sen ama. Bak canım iki kartı da alacağım. Tek elle keseceğim. Minor atmadan. Gel kardeş. Gel. Ölüyordum. Ah be, kritiksiz yan zaman denk geldi. Neyse. Şu arkadaki tehlikeli ama.
Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go.
Hani fake madde yoksa malis falan bir işe yaradığını mı düşünüyor? Şu arkamdaki asası kesebilirim de. Daha değil, toparlamam lazım kendimi. Şimdi keseceğim ama. Şimdi kestim. Bu da ölecek. Hadi lan. Ne kaçıyorum lan ben senden? Öleceksin ki. Sen de öleceksin bebeğim.
Oha artık ya. Buraya geniye kurmuşum. Bu ne rahatlık kardeşim be. Ee, onun arkadaşı Manisa'nın sözü. <laughs> Ben burada Okan'a da söyledim. üç gün üst üste aynı çara gelsin abone olacağım dedim. Yani ne alakası var ya? Özgürcüm ne yapıyoruz kardeşim? Abi gelmeyin bir dakika. Gözünü seveyim atak yapma bir dakika. Ya gel ya gel. Gel. Sen öldün oğlum. Sen de bununla öyle amına koyayım. Delikanlı ezik. Ya bu adam çok ezik ya. Full dex girerim. Aç bana kritiğini. Ha iki kişi mi? Tamam o zaman sorry. Tamam o zaman ben şöyle kaçayım. Oğlum bak biriniz tek biriniz iki yiyecek bence. Gel. Gel. Gel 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 keseceksin sen. Gel ikiniz de kritik bas. Hazır mısınız bebeğim? Hazır mısın? Aa, okçu geldi şimdi kesemem onu. Lan okçu. Bir karışmayın be amına koyayım ya. Of. Neyse sen söyle öl babacım. Gel sen buraya. Gel. Sen de öl. Lan görem tutabilir miyim? Tuttum seni. Canını hiç doldurmadın mı sen okçu? Bebeğim sen ölmezsin lan. Grayson senden daha ezik gibi sanki. Geliyorum. Amına koyayım burada. Yan çağır. Ha ikinci bilgisayardan açmış burayı. Bakayım. Hmm, yedi buçuk can. Seni şuraya çekersem keserim ancak. Gel buraya. Tut, tut, tut. Dual Dagger. Dual Dagger P K atıyorum bu arada. Başta ya Dual Dagger P K diye. Sen babacım bir öl. Sen Turst öldün. Sen de Spike'la Bug'u görüyor musun? Hoppa! Son saniye. Okçu ölecek bu arada. İyi izleyin şimdi okçu. Okçu iyi izleyin. Geliyorum. Geldim. Lan dua et. Dua et. Dua et. Tursum tutmadı. O da bana üçlü beşli combo yapıyor. Şimdi combo deniyor. Okan kaç kakası diye söyle. üç buçuk milyon. on K kullandı bu arada. Okçu ölebilir artık. Oo! Aman şansına bak ya. Çok şanslı çocuk. Yeni on K'sını gene kullandı.
Böyle on K'sa kullanımda girersiniz. Geniye'deki Priest'e gelen de hep öyle yapıyor. Vay enayim. Yok kanka, arkadaşım benim o ya. Arkadaşım yani. Buna vuruyor muyuz? Abi ben bu adama üç atarım galiba ya. bir, iki, bak hocam bak. Bak bak hocam. Hocam bak hocam. Sen nereye kaçıyorsun lan? Hoş geldin. Küçüldüğüm için keseceğim bu mage ben şimdi, izle. bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu lan sana? Tamam. Evet, devam et bebeğim, devam et bebeğim, devam et bebeğim, devam et. Evet, sıra bende. Dararam.
Suikastçının hepsinden hızlı olması lazım.
İşte hızlı koşmayı engelleyemez mi ya? Bak bak adam yeni açtı bak. Bak okçuya bak. Bak şöyle yapacağım okçuya, izleyin. Presine göre full dex oldu. Bak şimdi bak bak bak. on K attıracağım Priest'e. Geniye'nin bug'ını buldum beyler bak. on K Priest'e attırıyorum. Tamam. Bak şu an Nova bin dokuz yüz yirmi attı. Canı biraz açılınca atıyor on K'yı. Bak şimdi. Evet şu an on K attı. Bak on K atacak şimdi. Evet şimdi öldü o okçu. Gördün mü? Abi Geniye'nin bug'ını buldum amına koyayım ya. on K'yı öyle atıyor. Birinci de değil, ikinci de on K atıyor. Mesela bin dokuz yüz yirmi on K koyuyorlar ya. İkinci de on K'yı basıyor, sonra ölüyor amına koyayım.
İkisi de büyük ihtimal aynı kişiydi.
Evet. İşte geniye bırakıyor, yürüyor ona beraber.
Y- Yan P C'ydi büyük ihtimal. Mako'dan da şeye takmış işte. Takibe takmış.
Banlatabilir miyiz peki onu şu an?
Kanıtlayamazsın ki kanka.
Allah Allah. Mesela bu pres şöyle yapsak neyine güveniyor? Bak ben hiçbir şey yapamazsın bana şu an. Ne oldu? Al oturuyorum yanında ama. Ben bir yemek yiyeyim böyle falan filan. Geliyor bu arada. Onlar gelene kadar bu adam kesmem lazım lan benim. Evet. Gene Geniye'nin bug'ını bulduk. Ama kritik bitecek bu sefer kesemeyebilirim. Evet. Şimdi öldü galiba. <laughs> Geniye'nin bug'ını buldum kanka. Yemin ederim Geniye'nin bug'ını buldum.